iki bin yirmi mısır ekim sezonunda e, bu sene bitki besleme grubunda Hekagro ürünlerini denedik. E, yaklaşık iki bin dekar civarında bir mısır ekim alanımız var. E, bunun içerisinde e, e, bitki besleme tohum kaplama olarak bir ton mısıra bir litre Essential Plus, e, bir litre Take Off S T, iki kilo da Bionutrients olması lazım. Bu ürünlerle tohumumuzu kapladık. Tabii e, deneme mantığı olarak şahitlerimizi kurduk, kontrollerimizi kurduk. Neticede ilk çıkış kontrolleri yaptığımızda bu kaplamaları yaptığımız parsellerimizin kontrollere göre, şahitlere göre çıkış olarak e, daha iyi olduğunu gördük. Devamında yaptığımız gözlemlerde e, koçan dönemine kadar olan dönemde de bu üstünlüğün, bu farkın devam ettiğini gördük. Ve bugün hasattayız. Ee, tabii önemli olan verim. Verim için çalışıyoruz. Verim için bu işleri yapıyoruz. Sahada gördüğümüz bu neticenin verimde de olduğunu gördük. Bir fark var. Hepimiz görüyoruz bunu. Dün de e, bunu kontrol ettik. Hassas kantarlarımızla bunu tarttık, ölçümlerimizi aldık ve sonuçta e, cebimize fazla bir paranın girdiğini gördük. Buna şahit olduk. E tabi soran dostlarımıza, arkadaşlarımıza, çiftçilerimize de tavsiye ediyoruz. Edeceğiz. Bu üründen memnunuz. E, bize bir artı değer e, sağladı, kattı. Herkese tavsiye ediyoruz. Yani bu çiftçiler için iyi bir şey. Hayırlı olsun diyorum ben.